Evet değerli dostlar, yirmi yılı aşkın bir süredir aileyle ilgili çalışmalarım devam ediyor. Pek çok seminerler verdim, eğitimler yaptım. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında pek çok o, makaleler yazdım, eğitimler aldım, eğitimler verdim. Yıllarca aile okulu eğitimleri yürüttüm. Bunun yanında üç yüksek lisans yaptım. P D R ana bilim dalında, aile danışmanlığında ve klinik psikoloji dalında yüksek lisans yaptım. Halen de eğitimlerime devam ediyorum. Eğitim ömür boyudur biliyorsunuz ve eğitim vermeye de devam ediyorum. Bu arada pek çok televizyon, radyo programları yaptım, kitaplar yazdım. Yazmaya da, çalışmalarıma da devam ediyorum inşallah. Eğitimlerimde ve seminerlerimde mutlaka e, ve mutlaka anlattığım bir e, kavanoz hikayesini, hayat kavanozu hikayesini bu videomda gelen istek üzerine sizlerle paylaşacağım. Evet, hayat kavanozu diyeceğiz. Pek çok versiyonları olsa da ben aslını e, sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Fransız bir profesör, Amerika'nın ve dünyanın en önde gelen büyük şirketlerinin birinin üst düzey yöneticilerine seminerler, eğitimler vermektedir. Ve bu eğitimlerin birinde profesör eli kolu dolu gelir. Kutular vardır, poşetler vardır elinde. Ve ilk önce sessizlik sağlandıktan sonra masanın üzerine kocaman bir kavanoz koyar. Hemen yandaki kutulardan kavanoza bütün e, o katılımcılar dikkatle izlemektedir profesörü. Ne yapmakta, amacı ne, bu kavanozun amacı ne diye. E, profesör kavanozun içine kutulardan birinden aldı. Şöyle irice e, taş parçalarını, tenis topu büyüklüğündeki taş parçalarıyla doldurur kavanozu tamamen. Ağzına kadar alabildiği kadar taşları yerleştirdikten sonra katılımcılara sorar. Kavanoz doldu mu der. E, hep bir ağızdan katılımcılar evet doldu diye cevap verirler. Profesör şöyle bir dikkatlice katılımcılara bakar. Sonra diğer kutudan küçük çakıl taşlarını alır ve onları kavanoza doldurur. E, büyük taşların arasında kalan boşlukları çakıl taşları hemen doldurur. Onu da alabildiği kadar yerleştirir kavanozun içine ve yine katılımcılara sorar.
Kavanoz doldu mu? Ee, bir kısmı evet der, bir kısmı kararsız kalır, bir kısmı hayır der. Sonra profesör devam eder, başka bir kutudan da kum, incecik kumları alır ve onu kavanozun üstüne tamamen yerleştirir. Bu arada iri taş parçalarının, çakıl taşlarının arasında kalan boşlukları da o küçük kumlar, kum tanecikleri doldurur kavanozun ağzına kadar. Profesör yine sorar, kavanoz doldu mu? Hiç salondan bu sefer pek ses çıkmaz çünkü e, bu işte bir iş olduğunu onlar da anlar. Daha sonra e, profesör yandaki sürahiden kavanozun içine tamamen dolduracak kadar suyla doldurur. Evet, şimdi gerçekten de e, kavanoz dolmuştur. Katılımcılara sorar, bundan nasıl bir ders çıkarmamız gerekir diye. Oradaki genç yöneticilerden birisi der ki, ne kadar çok iş yaparsak yapalım, ne kadar çok e, çalışmalarda bulunursak bulunalım, mutlaka bir boş zaman e, dilimi kalacaktır ve onu da mutlaka doldurmamız gerekir. Boş vaktimiz olmaması gerekir. Yönetici e, o yerine oturduktan sonra profesör e, der ki, bu işte asıl e, çıkarmamız gereken ders, evet, zamanı iyi yönetmeliyiz. Ama boş zamanlarımızı boşa harcayacak zamanımız olmamalı. Zamanımızı çalışmayla da diğer faaliyetlerle de en güzel şekilde doldurmalıyız. Boşa zaman harcamamalıyız. Fakat benim esas üzerinde durmak istediğim konu şudur der. Büyük çakıl taşları bizim önceliklerimizdir. Nedir bunlar? Muhakkak ki ailemiz, annemiz, babamız, eşimiz, evlatlarımız, daha sonra sağlığımız, hedeflerimiz, yap sevdiğimiz işler. Çakıl taşları, küçük çakıl taşları da hobilerimiz, malımız, mülkümüz, diğer şeyler ve böylece kum ve diğer e, şeyler de bizim üçüncü, dördüncü, beşinci sıradaki önceliklerimiz olmalıdır. İlk önce bizim önceliklerimiz neyse onu çok iyi belirlemeliyiz. Onu çok iyi belirledikten sonra hayat kavanozuna öncelikle o ilk iri büyük taş parçalarıyla doldurmamız gerekir hayat kavanozunu. Daha sonra da daha az önemli olan, önceliklerimizi doldurmalıyız. Eğer üçüncü, dördüncü, beşinci sıradaki önceliklerimizle hayat kavanozunu doldurursak, birinci öncelikli bizim için en çok önemli olan kişilere, konulara, nesnelere yer kalmayacaktır veya çok az yer kalacaktır. Evet efendim, değerli dostlar, sizin hayatınızın büyük taşları ne? Önce bunları bir belirlememiz gerekir, değil mi? Ve bu sıralamayı çok iyi yapmalıyız. Sonra hayat kavanozuna öncelikle o belirlediğimiz birincil, öncelikli işlerimizi yerleştirmeliyiz. Vaktimizi ve enerjimizi küçük şeylerle doldurur ve bunlarla daha az önemli olan şeylerle harcarsak, esas önemli olan şeylere, önceliklerimize yer kalmayacaktır. Dikkatimizi bizim için en önemli olan şeylere vermeliyiz hayat kavanozunda. İşte o zaman gerçek manada mutluluğu ve huzuru buluruz. Hayatımız anlam kazanır. Boşa ne vakit harcamış oluruz, ne enerjimizi harcamış oluruz, ne de öncelik sıralamamızı yanlış yaptıktan sonra yeniden düzenlemeye kalkarsak önceliklerimizin sırası daha az öncelikliler yerine geçtiği için onları hayat kavanozuna yerleştirmemiz ya hiç olmayacaktır ya da çok zor olacaktır. Bunlar da bizim mutsuz, huzursuz ve sağlıksız bir hayat yaşamamıza sebep olacaktır ve hayatın anlamı tam olarak kavranamadan boşa gelip geçecektir. Unutmayalım değerli dostlar, geçen zaman ömürdendir ve aldığımız her nefesten, attığımız her adımdan mutlaka hesaba çekileceğiz. Yüzünüzde, yüreğinizde ve yuvanızda güller açsın. Aile saadetiniz artarak devam etsin. Hoşça kalınız efendim.